Arkadaşlar bayağı uzun süredir yolculuk yapıyorum. Bir tane videoyu kayıt aldım. O kadar emek verdim. Video bir anda kapandı. Ben de sinirim bozuldu benim de. Buradan başladım daha. Neyse şöyle hemen Kamil Koç'la hemen varalım şuraya. Yaşamayacağım. Lan! Ne? Yok. Yok.
Evde mi kalacaksın?
Evet. Bu sorunumuz da buydu zaten. Basit, kötü bir otobüs. Ama Kamil Koç. Ama Kamil Koç iyi bir marka söyleyeyim. Bu otobüsün hep benziyor. Ama Mercedes hep iyidir. Yani şaka yap. Ben çarpmadım. Yemin ediyorum çarpmadım. Ve benim suçum da değildi. Bir sürü para gitti benden. Var ya, 1000 TL falan gitmiştir. Hemen neredeyse vardık. Çok da kalmadı. 1227 kilometre kalmış.
Sağ ol anlamındaydı. İyiyim. Teşekkürler anlamındayım. Yoksa öndekine yapmadım. Hani ne oldu? Şey mi oldu yani? Fiziksel bir şey mi oldu? Üzerine bak. Bunların sembolleri var. Bilmiyorum kilometre, 9 kilometre 999 olmasına çok az kaldı. 1002 1999 kilometre, 998 kilometre diye gidiyor.
Deniz, şunu şarja tak da. Duydun?
Duydum.
Ben şeyimi almam lazım. Yarın.
Arkadaşlar durun. Arkadaşlar şey bitirince şey durmuş. Maalesef burada videoyu bitiriyorum. Yine de iyi geçmiştir inşallah. Video. Hadi bay.